Nasıl? 2024'ün ilk günü nasıl gidiyor? Sevgili izleyenlerim, merhaba. Ulusa sesleniş çekecektim, çekemedim. Yarın artık gerçekten ama şöyle ciddi bir ulusa sesleniş çekmeyi düşünüyorum. Dün biz yılbaşı gibi değil, sıradan her akşamki gibi güzel anlar yaşadık. 1:30 gibi yatmışızdır. Belki 1'de de yatmış olabiliriz. Yemenin içmenin bokunu çıkarmadık kardeşim. Ben her zamanki gibi 2 ölçek viskimi içip, ev yapımı viskimi içip, filmimizi izleyip yattım. Eşimle beraber tabii ki. Öyle yani. Güzel bir sohbet daha çekeceğim. Kendime not almak için şu an onu da söylüyorum burada. Meditasyonu neden yaparsın? Ciddi bir sohbet olacak. Taraflıca, bayağı kapsamlıca değineceğim burada meditasyon konusuna. Şimdi kopya vermiyorum ama biliyorsunuz insanlar çeşitli sebeplerle meditasyona başvurabiliyorlar. Ben bunun kaç çeşidi olduğunu size anlatacağım. Bir de kendimin meditasyonu neden yaptığımı anlatacağım. Ulusa sesleniş ise gerçekten ciddi bir sesleniş olacak. Herkese faydalı olacak bir konuşmadır o da. Öyle yani. Yani ben şimdi geçiyordum, bir uğradım. Güzel uzun bir sohbette gerçekten yarın belki de 2 tane sohbette görüşmek üzere diyorum. Herkese tekrar tekrar muhteşem bir 2024 yılı diliyorum. En yüksek aşkız biz.